Genç bir oyuncu, yani takip edilmesi olağan ve ciddi bir bonservis ödedi Beşiktaş oyuncuya Serdar Sarıdağ. Ee, tabii ki oynatmak için, oyuncudan faydalanmak için bu transferi yaptı ama e, iyi bir teklif gelirse gider mi? Ne düşünüyorsun?
Yani teklifin boyut, rakamın boyutuna bağlı tabii. İyi bir rakam verirlerse gider. Gitmeyecek adam yok. Bu dönemde para.
Kâr eder mi Beşiktaş bu transfer?
E şimdi verdiği para iyi para. Beşiktaş'ın onun üzerinden üç dört milyon euro bir kar varsa niye gönderim? Der yani en azından bende dursun, bende gelişsin. Ya Muçi'den Beşiktaş bir Avrupa performansı görmeden para kazanamaz. Kazanacağı para çok fark olmaz. Yani aldığının aldığı ile onların teklif edeceği arasında çok fazla bir fark olmaz. Ancak bir Avrupa performansı gör, görmemiz lazım. Onların da görmesi lazım.
Peki bu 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 şeyle formuyla sence transfer teklifi alır mı? Ya bu formuyla böyle devam eder.
Bu burada teklif forma gelmiyor. Yeteneğe geliyor. Yetenek ve yaş.
Genç olması.
Ben bunu alayım. Ben de bir gelişsin, ben geliştireyim. Burada gelişmez çünkü diye düşünüyorlardır. Ben alayım. Yani burada gelişmez derken Beşiktaş'ı kastetmiyorum. Bak Türk futbolunun özeti hemen çok kısa anlatayım. Manchester City'nin scout'u gelmiş bir hafta. Öyle kaçıncı hafta hemen söyleyeyim. Beşiktaş Adana Demirspor maçı var. Ben Beşiktaş'ın maçını seyredip Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin maçlarını seyredip raporlarımı hazırlayayım gideyim. Beşiktaş Adana Demirspor maçını seyretmiş. Demiş ki maçın sonuna yirmi beş dakika eklenmesi lazım demiş. Artı yirmi beş demiş. Ben bu kadar yerde yatan oyuncu görmedim. Bu kadar hakeme itiraz edip oyunu kesen adamları görmedim. Bu kadar oyunu kesen hakem görmedim diye şey yapmış, sistem etmiş.
Hakemden vazgeçmiş transfer etmekten hakem.
Sonra e, gelmiş <laughs> gitmiş şeye Galatasaray e, pardon Fener, Başakşehir Fenerbahçe maçını, o maçın yetmişinci dakikasında oyundan çıkmış. Ersin'de Galatasaray İstanbulspor maçı var. O maçtaki akreditasyonu da iptal etmiş, İngiltere dönmüş. Bu ligden almam demiş Manchester City oyuncu, rapor vermem demiş. Bu kadar sıkıntılı bir lig. O yüzden de Muçi hani bakıp alır. Adam der ki yetenekli, ben de pişsin der. İşte Arda gitti bu ligden. Adam on ay sonra forma buldu.
<laughs> Ama sakatlandı falan filan yani.
Ama idmanlar ağır geliyor hocam.
Yok be, aynı bir şey söyleyeyim, aynı idmanları yapıyorlar yani.
O nedenle yani Muçi'nin sen şimdi diyorsun ki gördüğü yerden şut, şut çekiyor, o oluyor bu oluyor. Sana katılıyorum, kabul ediyorum.
Ya takımla da şey yani form arkadaşlarıyla e, doğru orantılı.
Ama
Yani iyi adamlar varsa şey varsa daha iyi oynar yani.
tabii tabii bir de o var. O da etken.
Yani o şimdi bu, bu takımda kendi de şut atıyor.
Etrafı.
Semih de şut atıyor. Gedson kime pas verir? Amartey kime pas verir? Eyvah eyvah. Yani sağ bek kime pas verir?
Yok, yüzde yüz katılıyorum.
Bir tek o şey ne o? Sol bek var Masuaku. Bir tane de Rashica var. Yani orta pas verecek adam başka da kimse yok yani. Zaten kendi de vermiyor da.
Nasıl yapacak ya? Aklım sırrım ermiyor yani. Ben olsam giderim biliyor musun adamın yerine? Ben burada yapamam diye. <laughs> Vallahi giderim.
Sen çok beğenmedin bu transferi ama.
Beğenmedim diye yani burada yapacağı bir şey yok çocuğun yani. Fazla. Beğenmedim değil yani. Şimdi şeyi İsmail şey ne o Salih şeyi işte Almanya'dan almak istiyorlar. Bana göre çok iyi bir adam ama bu sefer şeyi niye aldın? O Braga'dan adamı niye aldın? O da doğruysa ya haberleri de pek gerçek mi değil mi bilemiyorum. Ya Türkiye'de çünkü çok şey haberler çıkıyor. Menajerler çıkartıyor, bilmem ne çıkartıyor. O fake haberler yani hangisi doğru inanamıyorum ki.
Bir isim daha var transferi çok e, beklenileni veremeyen. O da Svensson. Bir haberimizi getirelim ekrana. Sezon sonunda yolların ayrılması bekleniyor. Bek transferi yapılmıştı devre arasında Beşiktaş'ta. Ayrıntılara bir bakalım. Evet, e, yani orası zaten birazcık sıkıntılı bölge haline geldi Beşiktaş'ta Serdar. Ya bir dönem problemsiz tek isimle devam edilirken Rozier ile iyice karıştı. Ama Svensson da bekleneni veremedi. Yine devre arası gelen isimlerden biri. Herhalde yaz transfer döneminde yine yeni bir isim listeye girecek. Pek çok isim gibi. Neler söyleyeceksin?
Bugün Hüseyin Yücel de divan şey iftar vardı.
Evet, bir iftar organizasyonu vardı Beşiktaş Kulübü'nün.
Ee, orada da yok, ben e, Çanakkale'den gelmiştim.
Orada mıydın sen? Yoktun. Ha doğru, sen şehir dışındaydın.
Stoper ve sağ bek için önemli haberlerimizi duyacaksınız. Bitmek üzere olan iki transfer var. E, bunlar bitmiştir o zaman.
Ha, öyle diyorsa bitmiştir.
Bitmiştir. E, sağ bek niye? Şimdi Onur var, o var. Şimdi buradaki sağ bek Türk mü, yabancı mı? E, şimdi bu Svensson haberi de çıktı.
Evet.
E, belki de Türktür, belki de yabancı, onları kestiremiyoruz ama Rozier olmadığı kesin. Rozier'le yolları ayrılırlar. E, Svensson devre arası bir çözümdü. Çünkü Rozier gidecek. Ve e, orada bir sağ bekin daha olması lazım. İki tane. E, bu ligi bilen, en tanınan, maliyeti en uygun isimdi Svensson. Onu tercih ettiler. E, efendim Rozier kalsaydı diyorlar değil mi? Bu yönetimi niye getirdiniz siz? Eski yönetim işte işler kötü gidiyor falan. Bunlar gelsin düzelsin diye. Bu yönetimde gelmeden önce işler niye kötü gidiyor? Analizlerini yaptılar futbol takımı içerisinde. Ve bunlardan bir, bir tanesinin de Valentin Rozier olduğunu gördüler.
Evet.
Bir tanesinin o olduğunu gördüler. Bir tanesi bu olduğunu gördüler. Şimdi ben Beşiktaş'ımı kurtarayım, kazanayım. Oyuncu arkadaşlarımı kazanayım, bazı oyuncu arkadaşlarım.
Bugün Süleyman Seba ne olsun?
Takımı kazanman gerekiyor.
Bugün Süleyman Seba sağ olsaydı ne yaparsa ne yaparsa yönetim onu yaptı. Ne yapması gerekiyorsa yönetim onu yaptı. Gayet de doğru bir adam. Gelir gene gider. Oraya bir tane sağ bek getirir. Bence muhtemelen Svensson gider. Ee, yeni bir isimle.
Yeni bir isim.
Belki gelecek olan sağ bek de Türk. Belki iki Türk olacak orada.
Türk. E, dün o, o gün Şahinoğlu da şuna dikkat çekti. Yani gelecek sene yetenekli Türklere çok ihtiyaç olacak.
Kesinlikle.
Fenerbahçe ve Galatasaray'ın mevcut kadrolarında yetenekli ve faydalanılan Türk oyuncu var. Ama Beşiktaş'ın bu anlamda gözünü bir Anadolu'ya veya işte gurbetçi futbolculara çevirmesi gerekecek.
Kim var bildiğiniz?
İşte ona geleceğim.
Bünyamin var.
Stoper de alınacak.
Kim olabilir? Kimler olabilir?
Antalya'da Bünyamin var.
Stoper de alınacak.
Yani listeye alınabilecek oyuncular çıkabilir, evet.
Çok tempolu. Bünyamin.
Eklenebilir listeye.
Yani bence.
Kim var başka hocam aklına gelen?
Çok temposu vallahi bakıyorum.
Ben geçenlerde bir görüşme yaptım. Böyle yabancı isimler falan yazılıyordu, çiziliyordu Türkiye Ligi'nden. Bana dediler ki bu, bu ligden yabancı oyuncu almayı düşünmüyoruz. Ama Türk oyuncu almayı düşünüyoruz.
Zeki olabilir mi transfer?
Ayrıca yurt dışında da oynayan Türk oyuncuları işaret ettiler.
Evet. Zeki olabilir. Bence Bünyamin'i alsınlar yani. Bünyamin çok tempolu. Çünkü Antalya'da benim şimdi şeyin Volkan Demirel'in yardımcısı var, Gökhan Kağıtçıoğlu bizim.
Hı hı.
Antalya'da çalışırken orada şeyle ilgili çok güzel şeyler söyledi. Temposu şu anda Bundesliga'nın temposunda falan diye Bünyamin'le ilgili. Zaten Beşiktaş'a da gol attı biliyorsunuz. Geldi oradan. Gitti. Tempolu, çok yüksek tempolu. Fena da oynamıyor. Yine bir sakatlıktan çıktı. Bir ara Erdoğan'ı oynattılar orada Antalya'da. Bildiğim kadarıyla. Değil mi? Sivas'tan aldıkları.